Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Dogecoin'e rakip olarak çıkan Shiba Inu birçok farklı sektörde ilgi görüyor ve S H I B, kripto dünyasının dışında olan sektörlerle de ortaklık gerçekleştiriyor. Bunlardan bir tanesi ise Veliz Restoranı ile yaptığı ortaklık olarak biliniyor. İtalya'nın Napoli kentinde bulunan Shiba Inu temalı bir fast food restoranı olan Veliz, yakın tarihli bir tweetine göre dünyaya açılmayı planlıyor. Şaka Coin temalı bu restoran, her gün yüzlerce franchise teklifleri aldığını söylüyor. Geçen hafta, Shiba Inu geliştiricisi Shytoshi Kusama, Napoli merkezli bu fast food restoranı ile ortaklık kurduklarını duyurmuştu. Bu gelişmeden sonra restoran tam anlamıyla bir marka değişikliği yaptı ve şaka coin olan Shiba Inu'nun figürünü, resmi maskotu haline getirdi. Veliz ayrıca, Shiba Inu'yu bir ödeme seçeneği olarak kabul edeceğini ve aynı zamanda rakip Dogecoin'i de ödeme seçeneklerine ekleyebileceğini açıklamıştı. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.